B O P'u tam anlamıyla oturturuz diyorlar değil mi arkadaşlar? Bakın Irak'ı hallettik. İşte Suriye'yi de aşağı yukarı bu kadar bir süre içinde hallettik. Libya'yı birkaç yıl içinde hallettik. Türkiye'yi de hallederiz bu süreç içinde diyorlar arkadaşlar. İşte böylesine hain, böylesine iğrenç, böylesine aşağılık, böylesine mide bulandırıcı bu insanlar arkadaşlar. Tayyip'in koltuğa ve bangıra boğarak partisini satıp yörüngesine çektiği Kurtuluş Numan her zamanki gibi bir açılış tiradı yaptı. Ne dedi arkadaşlar? Ne önerdi? Burada yapılan konuşmaların hiçbiri dışarıya sızdırılmayacak. Ve burada yapılan konuşmalar kayda alınacak ama bunların açıklanması ancak on yıl sonra olacak dedi arkadaşlar. Ve dışarıya karşı tümden elektronik cihazlarla bir bağlantıyı engellemek için jammer deniyor ya, sinyal kesici araçlar yerleştiriliyor meclisin o komisyon bölgesine. Yani halktan bu kadar korkuyor bu hainler. Saygıdeğer arkadaşlarım, mecliste bu B O P komisyonu ikinci toplantısını bugün yaptı. Komisyon şefi Tayyip'in koltuğa ve bangıra boğarak partisini satıp yörüngesine çektiği Kurtuluş Numan her zamanki gibi bir açılış tiradı yaptı. Ne dedi arkadaşlar? Ne önerdi? Burada yapılan konuşmaların hiçbiri dışarıya sızdırılmayacak. Ve burada yapılan konuşmalar kayda alınacak ama bunların açıklanması ancak on yıl sonra olacak dedi arkadaşlar. Ve dışarıya karşı Tümden elektronik cihazlarla bir bağlantıyı engellemek için jammer deniyor ya, sinyal kesici araçlar yerleştiriliyor meclisin o komisyon bölgesine. Yani halktan bu kadar korkuyor bu hainler. Hani C H P'nin Sorosçu Kemal'in çömezleri İmamoğlu Ekrem ve Özgür Özel defalarca tekrarladı. Mecliste her şey şeffaf olacak diye. Nasıl şeffaflık bu? Şöyle şeffaflık arkadaşlar. Orada yapılan her tür ihanet görüşmesi Tom Barrack'a şeffaf olacak. Onun arkasındaki siyah şeflerine şeffaf olacak. Amerikan Başkanı Trump'a şeffaf olacak. Yerel A B D'nin yerel gücümüz dediği Ferhat Abdi'ye ve Kandil şeflerine şeffaf olacak. Abdullah Öcalan'a şeffaf olacak. Ama kime şeffaf olmayacak? Halka, halkımıza. Çünkü halkımıza karşı nasıl bir ihanet içinde bulunduklarını gizleyecek bu namussuzlar arkadaşlar. Utanmıyor mu de bu Kurtulmuş Numan diyor ki şuradaki bileşim halkımızın yüzde doksan sekizini temsil ediyor diyor. Halkımızın en az, en az yüzde altmışlık kesimi bu ihanet sürecine karşı. Kimi temsil ediyorsun sen? Amerika'yı, onun casus örgütlerini, İngiliz, Fransız, Alman, İtalyan emperyalist haydutlarını değil mi? Bunlar işte böylesine hain arkadaşlar. Suç biliminde ve sorgulama psikolojisinde genel kuraldır arkadaşlar. Bir cinayet zanlısını ya da bir tecavüz zanlısını sorguladığı zaman sorgulama teknikleri konusunda psikolojik eğitim almış bir uzman onun önüne bir kağıt uzatır. Suç günüyle ilgili.
Şu gün sabahtan itibaren akşama kadar ne yaptıysan buraya ayrıntılıca hiçbir olayı atlamadan yaz der. Suçlu eğer gerçekten suçluysa pek çok şeyi ayrıntılıca anlatır. Sabah kalkışını, tıraş oluşunu, kahvaltı hazırlayışını, kahvaltıda hangi yemeklerin bulunduğunu hepsini anlatır. Ama cinayet saatine gelindiği anda orayı birden geçer. Bir iki cümleyle geçiştirir orayı. Şu saatte evden çıktım, cinayet saatini atlayarak şu aracımla birkaç saat sonraki bir yaşadığı olayın bölgesine oraya geldim der. Ondan sonrasını da ayrıntılıca anlatır. Ama sadece suç anıyla ilgili saatleri hani halkımızın deyişiyle jet hızıyla geçer arkadaşlar. Çünkü orada gizleyeceği asıl büyük ihanet vardır, namussuzluk vardır, kötülük vardır. İşte bu hainler de yaptıkları ihanetin bilinmesini halkımız tarafından öğrenilmesini, görülmesini istemedikleri için gizli yapıyorlar arkadaşlar. Böylesine gizli yapıyorlar. Ve Kurtulmuş Numan'ın önerisi oy birliğiyle kabul görüyor arkadaşlar. Yani Sorosçu Kemal'in yetiştirdiği İmam'ın oğlu Ekrem ve Özgür Özel C H P'sinin on katılımcısı da tamamıyla buna evet oy veriyor arkadaşlar. Bizim Sevirci, soytarı, sahte sol dediğimiz aslında demle zerre miktarda bir farkı olmayan bu ajan partisi, devşirilmiş parti, TİP'in temsilcisi de gizliliğe onay veriyor. Çünkü o da yapılan ihanetin bilinmesini istemiyor.
Demek ki en dincisinden en milliyetçi geçinenine, sosyal demokratından en solcu geçinenine kadar hepsi ihanet ortak paydasında, B O P açılımı ortak paydasında birleşiyorlar arkadaşlar. Bu neyi gösteriyor? Bunların alayını bizim daha önce onlarca kez dile getirdiğimiz gibi Amerikan emperyalist haydudunun ve onun ajan örgütlerinin oynattığını gösteriyor arkadaşlar. Biz T R T seçim konuşmalarımızda boşuna demedik. Saygıdeğer halkımız, senin güvendiklerin, senin bel bağladıkların, senin peşinden koştukların, oy yağdırdıkların aslında senin en avlu düşmanlarındır diye. Evet, bu hainler halkımızın en avlu düşmanlarıdır arkadaşlar. Bu demokrasicilik denen A B D tiyatrosu bir oyun, bir hile, bir tuzak. Halkımız kimi seçtiğini bilmeden güya seçmiş oluyor ya. A B D emperyalist haydudunun tamamen devşirdiği parti yöneticileri birkaç kişilik ekiplerle kimlerin milletvekili olup seçileceğini belirliyorlar. Halkımız da gidip onlara oy veriyor. Yani halkımız burada oy davarı durumuna düşürülüyor arkadaşlar. Kendisi seçmiyor aslında. A B D emperyalist haydudu seçiyor. on yıl sonra açıklanacakmış. Zaten o kadar süre içinde biz Türkiye'nin canına okuruz. BOP'u tam anlamıyla oturturuz diyorlar değil mi arkadaşlar? Bakın Irak'ı hallettik. İşte Suriye'yi de aşağı yukarı bu kadar bir süre içinde hallettik. Libya'yı birkaç yıl içinde hallettik. Türkiye'yi de hallederiz bu süreç içinde diyorlar arkadaşlar. İşte böylesine hain, böylesine iğrenç, böylesine aşağılık, böylesine mide bulandırıcı bu insanlar arkadaşlar.
Saygıdeğer halkımız, hep dediğimiz gibi her şey gelip senin bizi anlamana, senin uyanışına, bilinçlenmene, bu hainlerin iç yüzünü kavrayıp bunların karşısına geçip ey hainler diye haykırmana kalıyor arkadaşlar. Kuvayi Milliye'nin destanını yazan saygıdeğer büyük şairimiz Pablo Neruda ile birlikte dünyanın en önde gelen iki komünist şairinden biri olan Nazım Hikmet elli dokuzda yazdığı şu şiirini bir dinlersek aynen bugünleri çok açık ve net bir şekilde anlatmış olduğunu görürüz arkadaşlar. Şehitler, Kuvayi Milliye şehitleri, mezardan çıkmanın vaktidir. Şehitler, Kuvayi Milliye şehitleri, Sakarya'da, İnönü'nde, Afyon'dakiler, Dumlupınar'dakiler de elbet ve de Aydın'da, Antep'te vurulup düşenler, siz toprak altında ulu köklerimizsiniz. Yatarsınız alkanlar içinde. Şehitler, Kuvayi Milliye şehitleri, siz toprak altında derin uykudayken düşmanı çağırdılar. Satıldık, uyanın. Biz toprak üstünde derin uykulardayız. Kalkıp uyandırın bizi. Uyandırın bizi. Şehitler, Kuvayi Milliye şehitleri, mezardan çıkmanın vaktidir. Evet arkadaşlar, bu dizelerin üzerine başka ne söylenebilir ki? Kalın sağlıcakla.